Çok sevgili dostlarım, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bu ekranlardan sizlere çok fazla hitap ettim. Yeri geldi ders anlattım, yeri geldi eğitim koçluğu yaptım. Yeri geldi güncel aktüel bir mevzuyu değerlendirmeye çalıştım. Bilgim, görgüm el verdiğince yanlışım da olmuş olabilir, sürçülisanım da olmuş olabilir. Ama e, samimi bir şekilde size aktarmam gerekenleri aktarmaya çalıştım değerli arkadaşlar. İki buçuk yıl önce, üç yıl önce üç yüz kişiyle başlayan sizlerle e, ailemiz diyeyim, bugün iki yüz bin kişiye ulaşmış bulunuyor. Dile kolay çok büyük bir rakam. E, bu teveccühü hak ediyor muyum onu bilmiyorum. Fakat böyle bir birliktelik oluşmuş. Bana düşen de sizlerin bana yüklemiş olduğunuz bu sorumluluğa sahip çıkmak. Evet, iki yüz bin çok büyük bir rakam. Şımartabilecek, ayakları yerden kesebilecek, ne oldum delisi yapabilecek bir rakam. Fakat beni tanıyanlar az çok bilirler ki ben kemmiyete değil keyfiyete önem veriyorum. Niceliğe değil niteliğe önem veriyorum. Bunu hayatımın düsturu yapmışımdır hatta. O yüzden diyorum ki bir yerde kırk tane vasıfsız erin olacağına, kırk tane vasıfsız acemi erin olacağına bir tane bordo berelin olsun diye. O münasebetle sayıyı çok önemsediğim değil fakat bu kemiyetin bir şekilde de ifade edilmesi gerekiyor. Bu konuşma hem sizlere bir teşekkür konuşması. Dün beni az çok biliyorsunuz doğaçlama konuşurum ben. Beni neden takip ediyorsunuz diye sordum. Sizler de haddimin üstünde, haddimin fevkinde çok güzel şeyler yazmışsınız. Gerçekten okurken hem duygulandım, hem hislendim, hem şaşırdım. Allah Allah bu mu, bu kadar mı diye sevmişsiniz. Evlerinize konuk olan, evin bir yabancısı gibi görmeyen bir konuma oturtmuşsunuz beni. E, Bu benim için çok müstakbel, çok değerli bir değerdir arkadaşlar. Her zaman söylerim, bunu inanarak söylüyorum. Bir insan şuraya hitap edebilir, bir insan cebe de hitap edebilir. Fakat bir insan kalbe hitap etmesi kolay değildir. Kalplere yerleşmek kolay değildir. Kalplere nüfuz etmek kolay değil. Sizler kalbinizi almışsınız, en mutena yerde beni misafir ediyorsunuz. Allah'ım dostum ki bu payeyi bana yaşatmış oldu. Bir insan dünyada daha ne bekler bilmiyorum. Hani diyorsunuz ya hocam senin derdin ne, kazancın ne, efendim ne karın var bu kadar öğrencilerle ilgileniyorsun, yayınlar yapıyorsun. Hadi kalkın sabah herkes ders başına diyorsun. Akşam yatmadan önce ne çalıştın bugün, heybende ne var diye insanları hesaba sıraya çekiyorsun. Ee, arkadaşlar yani işte buyurun, yani sizlerin kalbinizde samimiyet olarak tezahür etmiş. Samimiyet öyle bir dildir ki lisan bilmeyi gerektirmeyen bir dildir. Dolayısıyla bende var mı samimiyet bilmiyorum fakat sizlerdeki samimiyet beni kalplerinizde misafir etmiş. Tabii ki herkes adına konuşmuyorum. Ee, elbette seven de vardır, sevmeyen de vardır. Herkese şirin görünecek bir tarafım yoktur. Şirin görünmek gibi bir derdim de yoktur. Az çok tanıyorsunuz. Bir insan dünyada değerleri için yaşaması gerektiğine inanırım.
Devrimizde gördüğüm bazı kişilik bozukluklarını, bazı kişilik erozyonlarını zaten dert edindiğimi, insanların jelibon gibi sağa sola kıvrıldığı, rüzgar nereden esiyorsa oraya göre kıvrıldığı bu devirde insanlar ancak değerleriyle ayakta durabilir diye düşünüyorum. Nitekim sayfama misafir olan herkes çok değerli, çok müstakbel davranışlarda bulunmuyor. Engellediğim çok sayıda insan da var. Neden? Sayfadakilerin e, selameti adına, sayfadakilerin huzuru adına ben bu sayfaya yakışmayan insanları bu sayfada sayfam çok olsun, kalabalık olsun diye asla misafir etmem. Her zaman dediğim gibi benim için keyfiyet kemiyetten daha evladır. Nitelik olsun. Efendim sayfamızın bir ee, değeri olsun, sayfadakilerin bir aile huzuru olsun. Gerçekten de böyle. Aile huzuru diyorum. Yani bunu neye dayanarak söylüyorum? Sadece ders paylaşmıyorum biliyorsunuz. Türkü de paylaşıyorum. Şiir de okuyorum. Beni bazen gaza getiriyorsunuz. Hocam ses tonun güzel diye. Vallahi siz demeyene kadar da ben ses tonumun çok farkında değildim. Açık ve net söylüyorum. yirmi üç yıldır ders anlatıyorum. Son üç yıldır sosyal medyadayım. Zaten sosyal medyadaki varlığımı da öğrencilere borçluyum. Yani ben iteklemeyle bu alana girmiş biriyim. yirmi yıldır ders anlattığım sınıflarda, dershanede ders anlattığım öğrencilerin hiçbir tanesi demek ki hocam ses tonu çok güzel demediler. Ben onları şimdi soruyorum. Hakikaten niye dememişler? Ee, belki de mikrofon nik geliyordur, ekrandan sesim bilemiyorum. Hasılı öyle dediğiniz için gaza getirdiniz. Şiir de okuyorum ben. <clears throat> Yoksa şiir okumayı bildiğimden değil. Sözün özü arkadaşlar, <clears throat> dünkü sayfamdan paylaştığım şey, yazdığınız şeylere böyle size irticali olarak yüz yüze teşekkür edeyim. Sadece bir yazı yazarak olmasın diye düşündüm. Hakikaten beni çok şaşırtacak, duygulandıracak, ya bu kadar mı dedirtecek öyle şeyler yazmışsınız ki bu benim için çok büyük bir payedir. Çok teşekkür ediyorum. Bu yüklediğiniz teveccühlere hakkıyla layık olmayı diliyorum. Sorumluluk sahibi olarak sizlerle ilgilenmeye devam edeceğim. E, neticede bir yarış demiyorum ben fakat bir ideal var. Yani sınavı ben asla tek bir amaç olarak görmem. Sınavı bir nirvana olarak görmüyorum. Nirvana'ya giden yolda basamak olarak görüyorum. Bazılarınız çok büyütüyor. Gözünde nirvana olarak görüyor. O yüzden de çok stres yapıyorsunuz. Arkadaşlar yani bugünler de gelir geçer. Atanırsın, sonra başka başka dertler edinirsin. Ee, yani kazanırsın üniversiteyi, gidersin bölümünden memnun olursun olmazsın. Hasılı hayat hep bir arayış, hep, hayat hep bir koşturmakla geçiyor. Ama madem bu yola girdik, bu yolun hakkını vereceğiz. Benim derdim budur. Bu yola girdiysen kardeşim o işin samimisi olacaksın. Ben samimi insanları çok severim. Samimi olsun, işin hakkını versin, işini layıkıyla yapsın. E, icabında benim dostum olmasın, icabında düşman da olabilir. Çok şükür düşmanım yok da. İcabında Müslüman olmasın, Yahudi olsun, Hristiyan olsun fark etmez. Allah çalışana veririm diyor. Zaten kainata baktığın zaman bunu görüyorsun. Yani çalışan alıyor, tembel almıyor. Alsaydı işte ülkemiz şu anki şu durumları yaşamazdı. Ya da Müslüman ülkelere bakıyorsun maalesef tembellikle malul durumdalar.
Hasılı bu milletin en büyük sıkıntısı çalışmamak. Bu milletin en büyük sıkıntısı tembellik. Bu milletin en büyük sıkıntısı cehalet. Bu milletin en büyük sıkıntısı iftirak. İftirak yani ayrılma, kamplara bölünme, ocu bucu şucu deme, birbirini tahkir etme. Bunlar bizim en büyük düşmanlarımız. Bakın Yavuz Sultan Selim ne diyor? Yavuz Sultan Selim, bunlar sadece koca sultanlar değil, koca kumandanlar değil. Aynı zamanda kalp ritimleri çok yüksek olan şair ruhlu insanlar. Milletimde iftirak-ı tefrika endişesi, hatta köşeyi kabrimde bir karar eyler beni. İttihat etmekken adaya karşı çaremiz, İttihat etmezse millet daidar eyler beni. İttihat, birlik. Yani benim milletim birlik olmazsa, kendi arasında iftiraklara ayrılırsa kabrimde bile ben ızdırap çekerim diyor. O münasebetle arkadaşlar ben aynı zamanda bakıyorum, ediyorum. Öğretmen olarak öğretmen insanlar hissiyatlı insanlar olur. Dolayısıyla sayfada aynı zamanda buna yönelik de paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Yani inanmadığım şeyi e, laf olsun diye söylemem, laf olsun diye paylaşmam. Zaten paylaşsam da tesir etmez sizlere. Hasılı şunu söylüyorum, hasılı kelimesini çok kullanıyormuşum. Dün bunu da öğrenmiş oldum. E, bu yola girdiysek bu yolun hakkını verelim, gözünüzü seveyim. Siz size düşeni yapın. Oldu ya da olmadı onun muhasebesini en son yaparsınız diyorum. Çok uzattım, farkındayım. Ancak sizlerin e, samimiyetiniz bende öyle tezahür etti ki işte ekran karşısında bu cümleleri sarf edebildim. E, bu arada iki yüz bin kişi, dediğim gibi kemiyete hiç önem vermiyorum ama hani sembolik bir değeri vardır bu rakamın. Buna yönelik bir de çekiliş yapayım. E, böyle bir şey olsun, güzellik olsun diye de düşünüyorum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum sayfama şeref verdiğiniz için. Allah daha güzel paylaşımlar yapmayı, sizleri daha güzel yerlerde görmeyi ve bu birlikteliği daha başka mecralara taşımayı ve daha da büyümeyi nasip etsin diyorum. Her zaman söylerim, bu milletin mayası temizdir. Gerçekten milletimizin mayası çok temiz. Ama çok suistimal edile edile. O kadar çok suistimale uğruyoruz ki ülkemizde o kadar çok şarlatan, o kadar dini, manevi, ahlaki her türlü değerimizi kullanarak bu milleti dolandıran, eden, duygularıyla istismar eden insanlar var ki bu milletin mayası temiz yoksa, yani biz iftiraklarla bölünmeyiz, yoksa bu millet geçmişten gelen bir çalışkanlık alışkanlığı vardır ama çok fazla kayıplarımız da oldu. O yüzden ben o mayaya hitap ediyorum ee, ve her zaman söylüyorum, Allah bir şeyi hayal ettiriyorsa sana bir şeyler nasip etmek istiyordur. Buna katiyetle inanıyorum. Nasip etmeyeceği şeyin hayalini kurdurmayacağına inanıyorum. Yeter ki o hayalin peşinde git, hayalin peşinden git. Hayalin altını doldur, sadece hayalde kalmasın. Ve yaptığınız işi bir namus gibi görün. Hangi işle ders çalışmaksa ders çalışmak, temizlikse temizlik, işin hakkını verin.
Ya bakın, ders çalışmaya ihanet etmeyin diyorum. Bu işi yarıda bırakmayın. Tembellik, serkeşlik, gevşeklik yapmayın diyorum. İhanet sadece kişiye karşı olmaz. İhanet değerlere olur. İhanet ideallere olur. İhanet emeğine olur. on bir yıl, on beş yıl okudun ya, bunu taçlandırmak lazım. Buna ihanet etme. Tembellikle bunu harcayamazsın. Sen bunu harcadığın zaman ben burada halden hale giriyorum. Dolayısıyla sizlerden rica ediyorum, bu çalışmayı bir angarya olarak değil, lazımı gayri müfarık derler eskiler. Çalışmak bizim lazımı gayri müfarıkımızdır. Olağanüstü bir şey yapmıyor. Zaten bir insan çalışması lazım. Ee, diyerek hepinize hayırlı geceler diliyorum. Başarılar, muvaffakiyetler, huzurlu günler diliyorum. Şu korona belasından ve başka başka belalardan da Allah'ın muhafaza buyurmasını diliyorum. Zaten bu korona günlerinde biliyorsunuz her akşam yayın yapıyorum. Soru cevap yapıyorum. Benim en az bir saatimi alıyor. Buna emin olabilirsiniz. Canlı yayınlar yapıyorum. Sizi zinde tutmaya çalışıyorum. Şuna benzetiyorum. Yani adeta böyle soğukta dışarıda kalmış donmak üzere olan bir insan donmasın diye zıplatırsın ya, konuşturursun ya. Hani bir nevi öyle yapmaya çalışıyorum. Zihninizi dağıtmaya çalışıyorum. Sizi bir hedefe kitlemeye çalışıyorum ki korona vesvesesinden korunun diye. Korona vesvesesinden korunun, güzel bir şey oldu. Ee, her sabah kaldırmaya çalışıyorum altı buçuk yedide. Bazen Allah şahittir, hasta oluyorum. İster istemez vücut yorgun düşüyor. Ya dedim kalkayım şu çocukları kaldırayım da yatacaksam yine yatayım. Hadi bunu da itiraf edeyim yani. Vücudumun direnç göstermediği yerlerde saatimi kurup sizi kaldırıyorum. Ondan sonra istirahate çekildiğim zamanlarda oluyor. Ben bu işin samimisi olmaya çalışıyorum. Yaptığım işi kimseye yaranmak, Allah'a hoş görünmek, size hoş görünmek gibi derdim de yok. Benim vicdanım rahat olsun, özgüvenim yerimde olsun. Ben kendime karşı saygı gösteriyorum. Yaptığım işe karşı. Herkes de saygı göstersin. Herkes de değerlidir. Takipçilerim arasında, sizler arasında çok değerli insanlar var. Tanıdıkça buna vakıf oluyorum. Benim için en büyük kazanç, en büyük sermaye budur. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.